İzmir'de geçmiş dönemlerde, geçmiş yıllarda görev yapan belediye başkanları ve tüm meclis üyeleriyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan meclis üyeleriyle buluşmuş efendim. Sayın Başkan'ın bu habere geçmeden önce hemen anlatayım bu haberle alakalı. Ee, Sayın Başkan'ın bu e, kaçıncı toplantısı? Beşinci toplantısı efendim. Sayın Başkan e, geçmişte İzmir'de görev yapan belediye başkanları, meclis üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapan e, parti mensuplarıyla mütemadiyen buluşuyor. Onlara üç yılda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin stratejisini, yatırımlarını, neler yaptıklarını, neler yapacaklarını anlatıyor. Bu buluşmalardan biri efendim. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde efendim gerçekleştirildi. Hafta sonu geçmişte görev yapan belediye başkanları ve meclis üyeleriyle buluştu. Sadece biz İzmir için yapmıyoruz diyor Başkan Tunç Soyer. Ee, Türkiye'nin başka yerlerinde de uygulanabilir projeleri yapıyoruz. Onlar da örnek alıyor diyor efendim. Ee, kentin refahı için çareler arıyoruz diyor Başkan Soyer. Bir sunum yaptı. En önemli konu da biliyorsunuz koku problemi İzmir'de. Geçtiğimiz günlerde haberimize konu olmuştu. İzmir kokuyor, öyle değil mi? Yani bu kokuyu hissetmeyen var mı? Özellikle hava sıcaklıklarının arttığı bugünlerde. Yani milyon liralık, milyon dolarlık, milyon liralık evlerinde ve iş yerlerinde oturanlar. İzmir'in o e, gelir düzeyi yüksek yerlerinden bahsediyorum. Yani sadece sahil şeridinden değil. Mesela sahil şeridinin bir arka tarafı Bayraklı'dan da bahsediyorum efendim. Bornova'dan da bahsediyorum. O milyon liralık, milyon dolarlık evlerinde ve iş yerlerinde oturanlar. Penceresini açamıyor. Balkona çıkamıyor. Kapısını açamıyor. Dışarıya çıkamıyor. Ağır bir kanalizasyon kokusu var İzmir'de. Ve bu giderek artacak. Çok belli. Giderek artacak. Sayın Başkan seksen bin ton e, çamur çıkardık diyor derelerden. O çamur nasıl geldi Sayın Başkanım o derelere? Bakın birazdan Profesör Doktor Doğan Yaşar'ın açıklamasını okuyacağım size. Bu koku sorununa değinmiş. Üç adımda koku sorununu çözeceğiz demiş Sayın Başkan. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yağmur suyu ve atık su kanallarının ayrıl, ayrıştırılması, Çiğli arıtma tesisinde dördüncü fazın inşa edilmesi ve derelerdeki temizlik çalışmalarının neticesinde üç aşamada, üç adımda bu koku sorununu çözeceğiz diyor. Sayın Başkan, Çiğli'deki arıtma tesisini ayrıntı olarak sizi konuk olarak çağırıyoruz.
Birazdan bu konuya da değineceğiz. Bunu soracağız. Çiğli'deki arıtma tesisinde kaç faz çalışıyor? Dördüncü fazın inşaatını yapıyoruz diyorsunuz ama üçüncü faz çalışıyor mu mesela? Veya ne zaman çalışmaya başladı? seksen bin ton çamur çıkardık, atık çıkardık diyorsunuz derelerden. Bu atıklar nasıl geldi oraya? Derelerde zamanında yüzülüyormuş efendim. Yaşı müsait olanlar hatırlarlar. İzmir'de e, İnciraltı sahilinde, Konak'ta, Göztepe'de, Güzelyalı'da, Bayraklı'da, Karşıyaka'da denize giriyor. Yeşildere'de denize giriyormuş, şey, dereye giriyormuş insanlar, balık tutuyormuş. İnciraltı'nda, Mavişehir'de denize giriyor. Bayraklı'da denize giriyor. Konak'ta, İskele'nin orada denize giriyor. Çok değil yani. otuz yıllık, kırk yıllık süreçlerden bahsediyoruz. Nasıl birikti? O fabrikalar atıkları gönderdi de öyle mi birikti? Yani o seksen bin ton çamur, atık, kanalizasyon artığı nasıl birikti derelerde Sayın Başkan? Bununla ilgili mesela bir açıklamanız var mı? İşte bu üç adımda koku sorunu çözeceğiz. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı Sayın Başkan. doksan üç ay gibi iddialı bir söz söylemişti. Aynı şey gibi üç yılda yüzeceğiz demişti ya Sayın Başkan mecliste ilk başladığında göreve. Her başkandan duyuyoruz. Körfez yüzülebilir hale gelecek. Körfez bizim İzmirli olarak, en azından benim, aynı fikirde miyiz bilmiyorum. Körfez yüzülebilir hale gelmesi bir hayal. Onu beklemiyoruz. Körfez kokmasın sadece. Sadece kokmasın, bunu istiyoruz. Önce bu sorunu giderin. Sonra yüzer misiniz? Yüzülebilir hale gelir mi? Hani onu siz bilirsiniz. Biz oradan geçtik. Yüzülebilir hale gelmesinden geçtik İzmirliler olarak. Kokmasın. Başkan yine koku sorununu çözeceğiz demiş efendim. üç yıllık e, hizmet dönemini anlatmış. İzmir'i hep beraber yönetiyoruz demiş. Ortak akılla yönetiyoruz demiş. Bu toplantılara çok özen gösteriyorum demiş. Şöyle bir soru soralım mı Sayın Başkan'a? Sayın Başkanım, yerel medyada hizmet gösteren arkadaşların farkında mısınız? Yani basın danışmanlarınız bunun farkında mı mesela? Siz bu toplantıları yapıyorsunuz ama şöyle bir basın mensuplarını, İzmir'in hafızası olan basın mensuplarını toplasanız, İzmir'de faaliyet gösteren yerel medyadaki arkadaşların tümünü ama değer verip toplasanız, sadece sizin tarafınızda olanlar değil, sizi eleştirenleri de toplasanız, onlara da böyle bir sunum yapsanız mesela nasıl olur? Ee, İnşallah koku problemi çözülür. Diyeceksiniz ki ümitli miyim? Ümitli misiniz? Ee, Mustafa Tüpçel, sen ümitli misin? Hayır, ben ümitli değilim. Çünkü ben yirmi yıldır bunları duyuyorum. Ama hiç bu kadar ağır kokuya maruz kalmamıştı. Bu dönemdeki kadar, son yıldaki kadar ağır kokuya maruz kalmamıştı İzmir. Biz de İzmir'de yaşıyoruz. Yani Konak'taki sahile beş yüz metre uzaklıktayız.
Pencerelerimizi açamıyoruz. Biz bile açamıyoruz pencerelerimizi. Ağır bir koku var. Arabayla eve giderken zaten Mustafa Kemal Sahil Bulvarı'nı kullanamıyorsunuz. Veya Karşıyaka'ya, Çiğli'ye giderken, Menemen'e giderken o yoldan geçmek istemiyorsunuz. Ta otobandan dolanıyorsunuz. Neden? O kokuyu çekmek istemiyor çünkü İzmirliler. En azından ben. Bakın Profesör Doktor Doğan Yaşar'dan bir uyarı gelmiş efendim. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknoloji Enstitüsü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar katıldığı bir televizyon programında açıklamış. Efendim İzmirli bu beyefendi. Yani bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri İzmir'de yaşayan bir bilim adamı efendim. Bilim insanı. Bakın İzmir bu yaz bu kötü kokuya maruzdur efendim. Bu kötü kokuyu çekmeye e, devam edecek diyor Profesör Doktor Doğan Yaşar. Bu kötü kokuya mahkum İzmir diyor. En azından bu yaz için söyleyelim. Çünkü e, içinde bulunduğumuz hafta Dünya Çevre Haftası diyor. Yani beş Haziran'da bir yedi Haziran arası çevre haftası kullanılıyor. Hep e, çevre haftasında güzel laflar duyarız. Daha güzel, daha yeşil bir dünyadan, daha güzel, daha yeşil bir İzmir'den bahseder yöneticilerimiz diyor. Ama son yirmi yılın en kötü dönemini yaşıyor İzmir diyor. Çevre açısından. Ee, rahmetli Priştina'nın ölümünden sonra her şey durdu diyor İzmir'de. iki bin ikide arıtma tesisleri kuruldu. Çiğli'deki biyolojik arıtma çok güzel bir şekilde çalışıyordu. Sonradan mavileşti Körfez. Priştina'nın ölümünden sonra iki bin dört yılından sonra da durdu. iki bin beş yılında basına bir bakın, arşive bir bakın diyor. Şöyle yazar iki bin beş yılında ve daha sonrasında. Körfez'de yeniden geriye dönüş başladı. Körfez yeniden kirlenmeye başladı. Günümüze geldiğimizde de gerçekten hoş bir tablo yok. Körfez iyice kirlendi. Bunun sebebi de tabii ki fabrika atıkları. Hiç arıtılmadan atık vermeye başladı fabrikalar diyor. iki bin beşten sonra da e, Körfez eski haline dönmeye başladı. Eski kötü haline dönmeye başladı. Arap Çayı'nda Bornova'ya çok ciddi bir anlamda kirlilik geliyor diyor. Belediyenin açıklaması var. seksen bin kamyon pislik aldık derelerden. Evet güzel, iyi yaptınız da bu pislik nereden geldi derelere? Yani daha önce bu pislik yoktu. Ben bin dokuz yüz altmış altı yılında geldiğim İzmir'de Yeşildere'de yüzülüyordu.
Yeşildere'de balık tutuluyordu. Bayraklı'da denize giriliyordu. Düşünün, o kadar temizdi diyor Profesör Doktor Doğan Yaşar efendim. Şimdi bu seksen bin kamyon pisliği kim attı? Körfez'de yüzülmez efendim, hayal kurmasınlar. Hiçbir şart altında Körfez'de yüzülmez. Çok ciddi bilimsel yanlışlar yapılıyor. Ee, dolayısıyla Körfez'in yüzülebilmesi hayaldir diyor efendim Profesör Doktor Yaşar, Doğan Yaşar. Evet, şimdi hal böyleyken İzmir'in koku problemi insanları rahatsız edecek boyuta gelmişken yetkililer, bu sadece Büyükşehir Belediyesi değil, yetkililerin ciddi olarak bu konuya eğilmesi gerekiyor. Yani yaşam kalitesi ve refah açısından belli çalışmalar yapılacak. Her zaman böyle şeyler söyleniyor. Yaşam kalitesini artıracak çalışmaların birincisi, siz bizi kötü kokudan kurtarın efendim ilk önce. Biz önce bir İzmirliler olarak nefes alabilelim. Yani sahilde yürüyüş yapabilelim. Bisiklete binebilelim. Önce bu kötü kokudan kurtarın. Uzmanlar kötü kokunun bu yaz boyunca süreceğini söylüyorlar.